Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar 2024 yılına nasıl veda edeceksiniz? Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, para kabınızda nasıl gelişmelerle bu yıla veda edeceksiniz? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili akrepler için. Bakalım almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Şu kartı da almak istedim arkadaşlar. Şimdi ilk mesajımız adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Bir diğer mesajımız ise bolluğu kucakla. Çok güzel. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bu mesajlar sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kameramı da düzelteyim. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet sevgili akrepler, değnek ası, kader çarkı, tılsım kraliçesi, bir kart daha çekelim. Değnek kralı. Şimdi değnekler bizim istek ve arzularımızı temsil eder. Değnek kralı ise artık onu elde ettiğimizin müjdesini verir. Şimdi kader çarkı bir şeylerin artık sizden yana gelişeceğini, sizin lehinize gelişeceğinizi, sizin faydanıza gelişeceğini müjdeler. Tılsım kraliçesi ile beraber özellikle Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili, güçlü, olgun, büyük bir kadından alacağınız bir destek sizi çok güzel bir hedefe ulaşmanıza yardımcı olacak. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın enerjisi var. Elinizdekinin kıymetini anlayacağınız bir sürece gireceksiniz. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Maddi ya da manevi fark etmeksizin hayatınızda birçok zorluk olabilir. Birçok zorlu süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama Tılsım Kraliçesi bize şunu söyler. Elindekinin kıymetini bil. Bir duruma takılıp kalma. Sana bir yol çözüm bulamadım, getirmedi mi? Git kendine başka bir yol bul. Yani burada düşünmek yerine bir şeylerin kıymetini bilip harekete geçmek önemlidir. Arkadaşlar Oğlak Burcu çok çalışkan bir insanı temsil eder. Enerjili bir insanı temsil eder. Hatta şöyle söyleyebilirim ki başarıdan beslenen insanlardır Oğlak Burcu insanları. Bu yüzden tam olarak burada bir Oğlak Burcu enerjisiyle hareket edeceğiniz bir sürece giriyorsunuz sevgili Akrepler, çok güzel fırsatlarınız var. Hedeflerinize adım adım ama sağlam adımlarla ilerliyorsunuz. İstediklerinizi elde edeceğiniz, çalışacağınız, üreteceğiniz, güçleneceğiniz bir sürece giriyorsunuz sevgili akrepler. Yok, ben daha bunun üzerine kart çekmeyeceğim. Şimdi güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Olumsuz giden süreçin olumluya döneceğini, artık zirvede olacağınızın müjdesini verir. Güç kartı, kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varıyorsunuz. Hatta bu da sınırları zorluyorsunuz arkadaşlar. Bakın kader çarkı üzerine güç kartı diyor ki sizden yana şans, sizden yana sevgili akrepler, karşınıza çıkan en küçük fırsatın dahi kıymetini bilin, değerlendirin, çalışın, üretin. Çünkü bol bol fırsatlarınızın önünüze çıkacağı bir sürece giriyorsunuz. 2024 yılını çok güzel enerjilerle kapatabilirsiniz. İnanılmaz derecede güzel enerjiler var. Ben burası üzerine daha başka kart çekmek istemiyorum. Dua kapılarınız açık. Bol bol dua edin. Aynı zamanda bir kadın duasını çok alıyorsunuz. Bu anneniz olabilir, ablanız olabilir ya da sizi çokça seven bir kadın ve bu kadın maddi manevi bütün olanaklarıyla sizin yanınızda, size desteğini sunmakta. Çok güzel geldi. Enerjiler tavan sevgili akrepler. Çok güzel. Bakalım şimdi bunlar genel enerjiydi arkadaşlar. Detaylandıralım. Kılıç sekizlisi, kupa üçlüsü, yıldız kartı, tılsım beşlisi, imparator, tılsım prensi, dünya kartı, değnek beşlisi, kılıç kraliçesi, kupa şövalyesi. Bir kart daha çekelim. Dünya, kupa onlusu, aile kartı diyecektim ki zaten bir aile kartı arkadaşlar. Şimdi sevgili akrepler, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kupalar sizi su grubunu temsil ediyor. Burada aile içerisinde eşinizle ya da aile bireylerinden biriyle bir münakaşaya, bir tartışmaya girmiş olabilirsiniz son 5 gün ya da 5 hafta içerisinde. Kılıç kraliçesi ile beraber artık bir şeyler için rest çekmiş olabilirsiniz. Şartlar, koşullanmalar sunmuş olabilirsiniz. Ya artık kendine çeki düzen verirsin, bunlar olur ya da artık bir şeyler tamamen biter dediğiniz böyle bir şartlanma, bir koşullanma sunmuş olabilirsiniz. Bir konuşma yapmış olabilirsiniz. Şimdi dünya kartı Satürn tarafından yönetilir. Satürn kısıtlanmaktır, sınırlanmaktır. Karşı tarafın eşiniz olabilir, partneriniz olabilir ya da dediğim gibi aile bireylerinden de olabilir. Kişinin sorumsuzluk bilinci olabilir. Parayla ilgili alışkanlıklarından dolayı sürekli bir zor durumda kalıyor olabilirsiniz. Niyetinizdeki kişi sürekli bir başkasının manipülesi altında kalarak size karşı bazı davranışlarda bulunuyor olabilir. Özellikle de bir kadın enerjisi arkadaşlar. Ama bu üçüncü kişiden ziyade Böyle bir anne figürü falan olabilir. Çünkü daha böyle büyük aile içerisinde bir kadın enerjisi çıktı. Şimdi burada artık bir şeyler için netsiniz. Ya bunlar olur ya bunlar olur dediğiniz enerjiler içerisindesiniz ve İmparator kartıyla beraber bu konuda da kararlılık enerjisindesiniz. Karşı taraftan size atılacak olan bir adım var ama siz yine burada şartlarınızı, koşullarınızı belirliyorsunuz. Çünkü ben sana geçmişte de şans verdim. Sen beni yine hayal kırıklığına uğrattın. Sen yine beni üzdün dediğiniz bir enerji içerisindesiniz. Bu yüzden de burada İmparator kartı ile beraber artık kararlılıkla bir şeylerden dönmeyeceğinizi göstereceksiniz karşı tarafa. Şimdi kılıç dokuzlusu ve tılsım yedilisi, kupa kralı, bir kart daha çekelim, değnek kraliçesi. Evet, burada değnek şövalyesi ve tılsım dokuzlusu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki yani sizinle rekabet içerisinde olan biri var. İçten içe size karşı hasetlik besleyen, sürekli sizin yaptığınızı yapmaya çalışan ya da mutluluğunuz üzerine gölge düşürmek isteyen bir kadın enerjisi var. Ama tekrar söylüyorum, bu üçüncü kişiden ziyade aile içerisinde olan bir kadın. Bu kişi sürekli size böyle bir huzursuzluk verme amacı ve niyeti içerisinde olabilir ve değnek şövalyesiyle beraber bu kişiyle böyle bir hareketlenme süreci içerisine girebilirsiniz. Yani sabrettim, sustum, içime attım. Bundan dolayı çok kaygılandım, çok endişelendim, çok üzüldüm ama artık yeter dediğiniz bir enerji içerisindesiniz ve bu kişiye karşı böyle bir atağa geçebilirsiniz. Buradaki atağa geçmekten kastettiğim şey şu arkadaşlar. Susmak yerine konuşmak gibi. Yani burada yanlış anlaşılmasın. Uyumlanan arkadaşlar için iki kart daha çekelim. Evet, kupası ve değnek dörtlüsü. Eşinizden, partnerinizden ya da kimden haksızlık gördüyseniz, aile üyeleri için söylüyorum, bu kişiden alacağınız adım olacak. Bir şeyler dengeye gelecek, bir şeyler yeni oluşum içerisine girecek. Çünkü karşı taraf kararlılıkla size kararlılığınızın farkında, bilincinde ve ona sunduğunuz şart, koşul, durum her neyse bunları yerine getirmek için de çaba göstereceğine dair size böyle bir konuşma yapabilir. Çünkü burada aslında atılacak olan adıma karşı sizden gelecek olan olumlu bir cevap enerjisi var. Evet, şimdi kartlarımızı bir kere daha karıştıralım. Tüm destemizi karıştıralım siz sevgili akrepler için. Tılsım beşlisi attı kendini arkadaşlar. Yine bir tılsım beşlisi enerjisi geldi. Şimdi tılsım beşlisi arkadaşlar maddi manevi bir yoksunluğu temsil eder. Değnek dörtlüsü, kupası, kılıç dörtlüsü, kılıç altılısı, ay kartı, kupa kralı, değnek beşlisi, Kılıç üçlüsü ve tılsım onlusu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki maddi bir zorlu süreçten geçiyor olabilirsiniz. Hatta zorlu sürecin yarattığı belirsizlik enerjisi sizi oldukça tüketmiş olabilir. Yani ben kendimi çok yorgun hissediyorum, bir şeyler için çabalamaya enerjim yok dediğiniz bir durumda olabilirsiniz. Şimdi kılıç üçlüsü arkadaşlar kederdir, üzüntüdür, zorlu bir süreçtir. Özellikle de tılsım onlusuyla beraber bunun parayla ilgili ya da aile içerisinde başka bir konuyla ilgili olabileceği enerjisini verir. Daha çok bir para enerjisi var burada. Şimdi değnek beşlisi burada bir türlü bu durumla ilgili çözüme giderken ailenizle, eşinizle ya da kendi zihninizde, kendi düşüncelerinizde bir netliğe kavuşamıyor olabilirsiniz. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, çözüm yoluna nasıl varabilirim? Kendime bir çözüm nasıl yaratabilirim? Durumunda tıkanıp kalıyor olabilirsiniz. Enerjisel anlamda, düşüncesel anlamda. Şimdi burada kartlarımız bize diyor ki özellikle de Aslan Burcu güçlü birinden alacağınız destek sizi böyle arkadaşlar o zorluktan, o dertten, o sıkıntıdan kurtaracak. Güçlü birinden alacağınız destek size çok güzel bir enerji, bir bolluk, bir bereket enerjisi getirecek. Evet, İmparator, bonlusu ve tılsım üçlüsü. Burada bir işbirliği içerisine gireceksiniz. Böyle bir hani ortak karar alma, kendinize bir yol çizmek ve bu yol üzerinde çalışmak, emek vermek, yol kat etmek. Şimdi burada bir fikir ayrılığından dolayı bir uzlaşı kurulamamış ya da yapılamamış, sağlanamamış. Bundan dolayı bu zorlu süreç sürekli bir kısır döngü içerisine girmiş olabilir. Ama Güneş kartı diyor ki artık zor günler geride kalıyor, güçleneceksiniz. Bir şeyleri kontrol altına alacaksınız, bir şeyleri düzene sokacaksınız. Kontrol bende dediğiniz bir enerji içerisine gireceksiniz. Uzun zamandır çözülemeyen bir sebeple ilgili ki bu daha çok parayla ilgili bir sıkıntı olarak görülüyor arkadaşlar. Şimdi burada işsizliğin de getirdiği bir maddi kaynakların tükenmesi durumu da olabilir. Hani birbiriyle bağlantılıdır ya, o yüzden söylüyorum. Şimdi 5 kart daha çekelim. Kartlar bizlere başka neler söyleyecek? Aziz kartı, Kılıç Kralı, Değnek Prens, 2 kart geldi. Kılıç onlusu ve ölüm kartı. Şimdi ölüm kartı ve kılıç onlusu arkadaşlar çok derin anlama sahip iki ayrı karttır. Ki ölüm kartı büyük arkanadır arkadaşlar. Büyük etkilerin, büyük adımların olacağı bir sürece gireceksiniz. Değişim dönüşümdür, kurtulmaktır. Artık bir şeylerden aydınlığa çıkmaktır. Yani kılıç onlusu bize şunu söyler. Artık diptesin. Yaşadığın sıkıntı her neyle ilgiliyse maddi ya da manevi fark etmeksizin artık senin için yol açık. Çünkü sen yaşayabileceğin en büyük zorluğu yaşadın o durumla ilgili. Artık senin için tek bir adım kaldı ve o adım atacaksın. Artık rahata ereceksin.
O anda hiçbir şey bitmeyecekmiş gibi gelecek olabilir size ama kılıç sekizlisi bize şunu söyler. Bir şeyler kafanızda çok fazla kuruntu haline getiriyor olabilirsiniz. Hatta kılıç sekizlisi bize arkadaşlar kurban psikolojisini de temsil eder. Yani kurban psikolojisine girmek yerine alman gereken sorumluluğu al, alman gereken dersi al ve yoluna devam et. Çünkü çok yoruldun, çok tükendin ama senin için artık güzel günler. Tam olarak böyle bir enerji var. Son iki kart daha çekelim. Şimdi sevgili akrepler, alacağınız bir haber size kutlama yaptıracak. Burada çok güzel bir enerji var. Hatta şunu söylemek istiyorum ki uzun zamandır bir ilişkisi olan arkadaşlar bir evlilik teklifi dahi alabilirsiniz. Size böyle bir sürpriz organizasyon hazırlanabilir. Çok güzel kalabalık bir ortamda alacağınız bir teklif, bir fırsat var. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.